Evet, hızlı geçen bir haftadan sonra Murat Göçe ile beraberiz. Geçtiğimiz haftanın teknoloji gündemini değerlendireceğiz. Murat Bey merhaba.
Merhaba Mustafa.
Neler gördük, neler yaşadık, neler oldu?
Valla Mustafa, dediğin gibi zaman artık çok hızlı geçiyor. Gerçekten sanki şu çekimi daha dün yapmış gibi gittikçe hızla yaşlanıyoruz. Bu pandemiden midir nedir? Günler çok hızlı geçmeye başladı. Ben yani son bir ayı hiç hatırlamıyorum. Böyle akıp gidiyor. Hiç hoşuma da gitmiyor ama yapacak bir şey de yok. Hayat böyle. Şimdi Mustafa, bir hediye geldi. Çok sevgili Naci Akyüzlü kardeşimden. Ben aslında şu ürünü bekliyordum. İnternette gördüm. Dedim ki inceleme yazısı yapalım dedim. Böyle C-Type bir tane girişi var. Acı, her ne istersen çıkışı var. V G A, H D M I, işte U S B'ler, şey, memory kart girişleri falan filan. Muhteşem bir cihaz. Yanında bir de bunu yollamış bana. Ya aldım böyle, Allah Allah bu ne falan, böyle pil mi dedim, yani bir şey mi çıktı falan. iki yüz elli altı gigabayt bir disk bu, harici disk. Ya inanamadım yani şunun bu hallere, bu boyuta gelmesi, bakın ne kadar küçük olduğuna da inanamazsınız. Ben bununla ilgili arkadaşlarıma dedim ki ya böyle bir disk var elimde, İnanılmaz. Bana dediler ki ya ne o ne ki, bunun aynasının bir terabaytı var. Yani ben teknolojinin içindeyim bu kadar. Bunu nasıl kaçırdım? Bu nasıl hızlı ilerlemedir? Akıl sır ermiyor. Sahiden artık bütün bilgiler, her şey böyle ufacık cihazların içine sığabilecek duruma doğru gidiyoruz. Yani e, sinema filmlerde gördüğümüz, eskiden filmlerde gördüğümüz böyle saate bakıp konuşup işte bütün kamerası bilmem nesi olan cihazlardan bütün bilgileri saklayacağımız minicik depolara kadar bu iş gidiyor. Bunun markası Longline, sağ olsun Naciye'ye de buradan bu vesileyle bir kez daha teşekkür ederim. Müthiş alet. Şimdi burada teknoloji bir yandan çok hızlı ilerliyor ama ben şurada bir itirazım var. Yani bu işte sektörde uzun yıllar olduğumu hep söylüyorum. O zamanlardan yaşım gereği diyelim kırk yıl önce söylenenler bugün hala gerçekleşmedi. Yani tamam, çok hızlı bir şeyler ilerliyor ama bugün eğer ki kırk yıl önceki söylenceler gerçek olsaydı, hatta yirmi yıl önceki söylenceler gerçek olsaydı bugün yollarda otonom arabalar, işte ışınlanma, uzaya gitme falan her şey çoktan gerçekleşmiş olurdu. Yani çok da böyle fütüristik söylemlere kapılmayalım. Fütüristler çok iyi işler yapıyorlar. Dün de onların bir gelecekle ilgili bir güzel bir toplantıları vardı. Çok başarılı işler yapıyorlar ama bazen de bu işlerde ipin ucu kaçıyor galiba. Videolar görüyorum. İşte robotlar şöyle olacak, hayatımızı böyle geçirecek.
Öyle değil. Yani en son bir tane e, robot e, jimnastik yaparken var. Sonradan açıklandı ki zaten o robot değilmiş. O firmanın bir e, şeymiş, şakasıymış. Yani bu kadar robotlar hayatımıza bu kadar hızlı girmeyecek. O fütüristik açıklamalara da ben tamamen katılmıyorum. Evet, bir gün olacak ama bu kadar kısa değil. Şimdi tabii güvenlikle ilgili kişiler, bilişim sektöründekiler bunu çok iyi takip etmişlerdir ama etmeyenler için bir bilgi vereyim ben. Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin on dokuzda on iki genelgesiyle altı Temmuz iki bin on dokuzda Bilgi Güvenliği ve İletişim Rehberi yayınlandı. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından. Hala daha yeni yeni duyuluyor. Gerekli ilgi, alaka sağlanamadı ama rehber inanılmaz güzel. Yani bugün bilgi güvenliği ve iletişim güvenliği elbette ilgilenen herkes için faydası inanılmaz güzel bir rehber hazırlamış Dijital Ofis ve sürekli de bunu geliştiriyorlar. Yeni versiyonları var. Bu çalışma müthiş. Herkesin bunu el, e, okumasını öneriyorum bu konuyla ilgili olanların. Yarın da çok güzel bir etkinliğimiz var. Sadece bunu anlatmak üzere bir etkinlik yapıyoruz. Bu rehberi tanıtmak üzere. Dijital Ofis Başkanı da e, çarşamba günü saat on dörtte ekran karşısında olacak. E, izlemenizi tavsiye ederim. Ama her şeyden önce bu etkinliği kaçırsanız bile bu, bu bilgi güvenliği ve iletişim rehberini mutlaka sektördeki insanların okuyup incelemesi ve hatta oradaki önerilere uymasını e, tavsiye ederim. Zaten bir süre sonra da bunlar yaptırım haline dönecek diye düşünüyorum. Şimdilik kamu ve kritik bilgiye sahip olan yerler için diye açıklansa da bir süre sonra bir sürü kurumun da önündeki yol haritası ve mecburiye yapmakta zorunda olduğu bilgileri içeren bir rehber haline dönecek. Şimdi geçen gün bir tane tweet vardı. Diyor ki sertifikayla ya da şöyle diyordu, düzeltiyorum. üç ayda eğitim alanlar kendini dijital dönüşüm uzmanı diye sektöre tanıtıyorlar diye. Evet, katılıyorum. Bir konuda uzman olmak için on bin saat kuralı diye bir şey var. Yani bir işte on yılla karşılık geliyor bu. on yıl çalışmadıysa bir insan uzman olması mümkün değil. Böyle bilimsel bir açıklama bu, benim açıklamam değil. Dolayısıyla ben de bu dijital dönüşüm uzmanlığı enflasyonuna karşıyım. Çok anlamsız geliyor. Ortalıkta bir sürü dijital dönüşüm ofis, dijital dönüşüm uygulaması yapmaya çalışanlar var. Birisi de demiş ki evet, daha hayatında bir dijital dönüşüm bile uygulamamış insanlar kendini uzman diye tanıtıyor diye.
Sahiden ben kendimi bile bu konuda zayıf hissediyorum. Dijital dönüşümden anlaşılan çok daha farklı konsept, çok daha fazla deneyim gerekiyor. Üretimin içinde olmak lazım. Parakendinin işte müşteri temasının içinde olmak lazım. Dijitale, dijital teknolojiye hakim olmak lazım. Hepsinin bir bütününe biz dijital dönüşüm diyoruz. Dolayısıyla bu enflasyona dikkat edelim. Bununla ilgili de küçük bir anım var, onu anlatacağım. Vallahi bir tweet attım bundan bir sene önce. İşte yani dijital dönüşümle ilgili. Hatırlamıyorum bile konusunu doğru düz. Birkaç madde yazdım. Bunlar var ama bu niye yok falan diye. Birdenbire o tweet çok ilgi gördü. Çünkü böyle bir, bir iki influencer bunu retweet etmiş bu dediğimi. Bir anda üç bin beğeni falan. Ben de normal üç beş kişi falan anca olur. Gelen cevaplardan bazıları çok ilginçti. Birisi şöyle yazmıştı. Aynen cümle böyle. Baba diye başlıyor. Senin dijital dönüşümden anladığın yok. Sen hayvanları çok seviyorsun, onlarla ilgilen diye. Böyle de bana da güzel bir kapak yapmıştı. Ee, o günden beri de dijital dönüşüm konusunda fazla konuşmamaya çalışıyorum. İşi uzmanlarına, gerçekten dijital dönüşümü başarıyla uygulamış deneyimli arkadaşlara bırakıyorum. Onlar çok daha bu işi iyi yapacaklardır.
Hayvanlarınızı, hayvanları sevdiğinizi biliyorsa demek ki takip ediyor sizi.
Tabii takipçi ama kod, ismi yazmıyordu. Yani bir kodlu isimlerden, yani şu an hatırlamıyorum. Kimliği bellisiz birisi, birisiydi isim olarak en azından. Ama evet, beni tanıdığı, tanıyor, hayvanlara olan sevgimi biliyor. Diyor ki sen bu işleri bırak, hayvanlara dön. Bu senin konun değil diye böyle güzel bir <laughs> yapıştırmış. Orada haksızlık etmişti bana ama evet, genel anlamda dijital dönüşüm uzmanı olmak benim haddime değil. Fikirlerim var, bir şeyler konuşabilirim ama ortaya böyle bir uzmanım diye çıkmam. Lütfen kimse de çıkmasın. Konuya hakim olanlar bu arada olayı götürsünler. Evet, bilişim beş yüz zamanı geliyor. Ee, bu senede her zaman olduğu gibi yapacağız. yirmi ikincisini yapacağız. dört Ağustos tarihimiz bu sene. Bunun için kurul oluşturuldu. Kurulda çok değerli insanlar var. K V K Kurumu Başkanı Faruk Bilir Bey var. Cumhurbaşkanlığından yine Doktor Hakan Yurdakul var. Savunma Sanayi Birliği'nden Mustafa Özçelik var. Yine kurul inanılmaz değerli kişilerden oluşuyor. Özel sektörden insan var. Dernek başkanlarımız var. Zehra Anay var. Gönül Kamalı var. Çok güzel bir konu, kurul oluşturuldu. Çok güzel bir etkinlik olacak. Bu sene etkinliği soruyorlar, dijital mi yapacaksınız, fiziksel mi diye. Biz de diyoruz ki fijital yapacağız. Evet, yeni bir deyim yavaş yavaş konuşulmaya başladı. Bunun adı fijital. Şu demek fiziksel dijital etkinlik, yani hibritin diğer karşılığı. Biz de bu yıl bilişim beş yüzü fijital yapmaya çalışacağız. Bir kısmı fiziksel olacak, bir kısmı dijital olacak. Şimdi bilişim beş yüzün zaten faydasını herkes biliyor.
Ama geçen sene uygulamaya başladığımız bir çalışma var. O da yatırımcı giriş, yatırım arayanlara, yatırım arayan girişimcilere yatırım bulma konusu. Bunu bu sene daha da güçlendirip yapacağız. Küçük bir hatırlatma yapayım. Geçmiş yıllarda bizimle, yani Bilişim beş yüzde kendini tanıtıp bizim de desteğimizle yatırımcılara sunduğumuz firmalardan üç tane firma yatırım aldı. Bunun arkasında da bizim oluşumumuz B T Haber Angels var. Bu firmaların ismini de buradan söylüyorum. Bakiyem, Robotistan, Malvation. üç tane firmamıza yatırımcı bulma konusunda başarı sağladık. Bundan da çok mutluyuz. üç çok küçük bir rakam olabilir ama bizim ana işimiz bu değil. Bunu olmasına rağmen B T Haber Angels sayesinde bunu yapmış olmaktan da gurur duyuyoruz. Güzel bir iş oldu. Mustafa, bu haftanın teknoloji haberleri bu kadar ama Galatasaray haberleri var. Ee, sene başında çok iyiydi Galatasaray. Sonra biraz aşağılara inince herkes dalga geçmeye başladı. Yine rüya takımımız bizi diyen birileri çıktı. Biz zaten en iyi futbol oynuyoruz, en şerefli birincilikler bizimdir diyenler çıktı. Kimler oldu <laughs> malum. Bu kadar söylentiden sonra Galatasaray'ın hala tepede lider olarak ligi hala götürüyor olması da haber değil aslında, normal her zaman karşılaştığımız bir durum olsa diye düşünüyorum.
Çok da mütevazisiniz galiba.
<laughs>